Ya Orhan!
Hani söz vermiştin bana? Sinirlenmeden dinleyecektin beni.
Ya başkalarının ne dediği önemli değildir. Ama senin böyle deman kalbimi kiran odur.
Ya teyzem ben sana kötü bir şey söylemiyorum ki. Tamam ben senin oraya neden istediğini biliyorum. Saygı da duyuyorum. Ama ya burada en suçsuz kişi Deniz. Ya kadın bir yeri beğenmiş, pazarlık etmiş, almış. Ne var bunda?
Beğenmeseydi. Onun beğenmek hakkıysa benim de vermemek hakkım. Öyle değil mi? Neden ben vazgeçiyorum? O vazgeçsin. Orası benim ata toprağımdır, ata yadigarımdır. Nereden bakarsan bak ben haklıyım. İşte o kadar.
Emine ya, beklettim seni kapıda. Ben seni ne zamandır bu kadar güzel görmemiştim. Ondan bekledim. Kala kaldım Emine.
Her havasını görecektiniz bugün. Beyaz eşyacılar gibi toplamış yeni eşyalarını tanıttı bize. Ama Adalet'in inşaatı durdurduğunu duyunca etekleri tutuştu bizim kadın.
Ya Adalet'in yaptığı da iş midir ya?
He, ortalığa taş koymayı marifet sanır. Bir adalet.
İki Ali İhsan.
He. Onlar olmasa bu köyde her şey süt liman olur.
Yok öyle deme. Renktirler. Allah'tan Ali İhsan görünmüyor şu sıralar ortalıkta. Bir de onunla uğraşmak zorunda kalmıyoruz.
Nihan geldi ya.
Ya işte Ali İhsan emicanın kesin Nihan geri geldi.
He, duydum. Hoş gelmiş.
Ha işte o işte baba kız zaman geçiyorlar yani ondan görünmüyor.
Ha. Ali ya, biz de mi alsak o kurutma makinesinden? Hani bir yerlerden falan para gelirse.
Tabii ya. Bir yerden para gelirse neden olmasın?
İnşaatın durdurulmasına üzüldüm.
Teşekkür ederim. Çok naziksin.
O arazi için de bayağı uğraş vermişsin diye duydum. Kötü olmuştur tabii şimdi bu.
Evet, çok zor oldu. Ama nasıl diyorsunuz? Sorun yok. Ben hiç kimseyi üzmedi ki. Bazı sorun var halbuki. Onları çözmek çok zor.
Elinize sağlık. Yemekler çok güzel olmuş.
Ya şu arazi davasında bir Allah'ın kulu da bana hak versin da. Bak seni katmıyorum ha Vesile.
Tabii ya katmayasın. Sana sonuna kadar destek verdiğimi atlama sakın.
Ya neredeyse Orhan'ımla bile aram bozuldu bozulacak.
Gençlik işte. O da anlayacak elbet bir gün onlar için yırtındığını da iş işten geçmese bari.
Ha.
Hayırdır bu saatte?
Efendim? Kim? Aa! Ha, benim. İyi, sen nasılsın? Aa, sağ ol, sağ ol. Ne zaman? Ha tabii tabii, sana her zaman yer vardır. Beklerim, beklerim. Oldu. Oldu, oldu. Hadi iyi akşamlar. Hadi sana da, sana iyi akşamlar.
Kimmiş ka?
Çok kıymetli bir müşterim geliyor. Orhan'ım da sevinecek.
Günaydın.
Günaydın. Hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Hoş gelmişsin yani. Anladığım kadarıyla çok olmamış sen de geleli.
Evet. Ben babana yardımcı oluyorum da biraz burada.
Evet, hep severdin zaten burada olmayı. Galiba Hayati amca kabullenememiş durumu. Yani kızgınmış. Öyle duydum. Ben de konuştuk da biraz.
Evet, bizde durumlar hala biraz karışık. Bekliyorum bakalım. Sen çabuk halletmişsin işini. Sevindim senin adına.
Çok değişmişsin.
Sen hiç değişmemişsin. Benim de işim bitmek üzere. Çıkacağım birazdan. Hatta bitti bile.
Bitti madem işin, gel bir çay içelim yukarıda.
İstersen daha sonra yapalım. Ben çıksam iyi olur.
Küçük çekiç nerede?
Çekiç.
Küçük çekiç. İvan Ali'nin oyuncağını tamir edeceğim de babam burada dedi.
Ha. Burada.
Sağ ol.
Bir şey değil.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.